Sevmek, Seni sevmek, gözlerinin okyanuslarında kaybolmak gibi. Seni sevmek, gülüşünden şiirler yazmak mısra mısra. Sesinde yeni baharlar yaşamak, yağmurlarında ıslanmak. Her damlada filizlenip filizlenip yüreğimle yüreğine sarılmak gibi bir şey. Yüzünün çizgilerinde ezber bozan yangınları yeniden, yeniden bir kıvılcımla tutuşturup bir damla suya hasret yaşamak. Ben ilhamıma kavuştum desem, sen şiir olursun ruhumla buluşan. O an hayatı yazarım. Beraber ay ışığı oluruz, yakamozlarda rakseden. Aydınlık oluruz karanlıkları alt eden. Devrim düşlerinde tutunuruz aşka. Tutku oluruz nefes nefes çekilen. O an göz göze gelince sevgili, kumsaldaki kum tanelerine yazarız sevgimizi. Dinmeyen yağmur olur, akarız derinimize. Yankılanır dağlarda sesimiz. Haykırışlarımız ömrümüze kavuşan, huzuru bulur yürek atışlarımızda. Okyanuslara karışır tüm zerrelerimiz. Gecenin ıssızlığında ayın hilali, bazen de oluruz çoban yıldızı. Aydınlatırız yolları, büyütürüz sevgiyi. Gökkuşağı çiçekleri gibi yedi renk veririz kokumuzu tüm çocuklar üzerine. Sarar, sarmalar kollarımız dünyayı. Her mevsim bahar oluruz seninle. Bazense bir anda gün batımı, doğanın kucağında sevişiriz güzelliğince. Seni sevmek, içimdeki çocukları güldürmek gibi bir şey. Mutluluktan öte bir şey. Seni sevmek, yeryüzü, gökyüzü gibi durmayan kalp atışı, nefes alışı gibi. Ve sevgili, bazen iki bilinmeyen mısra oluruz. Şiirlerde kayboluruz. Demince, demlenince şiirlerde kayboluruz. Demince, demlenince. Şiir, ses Kadriye Türken.